Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> video çekeceğiz. Arkadaşlar buraya ağaç ev yaptık. <clears throat> Bir video daha açacağız bununla birlikte. Onu da görürsünüz arkadaşlar, korku evi. Korku evini ben daha dün yaptım. Video ne zaman çektik yayınlamayı unuttum. Yayınlayacağız onu. Buraya gözetleme kuleleri. Şimdi bak çiftliğimiz böyle arkadaşlar. Bir video sonra gelecek. Kuzenim şu an çatı yapıyoruz. Böyle bir çatı yapacağız. Hayvanların üstüne bir çatı yapacağız. Bu kadar çektik arkadaşlar. Devam ettiriyoruz bunu. Şimdi kuzenimle devam ettireceğiz arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar öbür video gelecek. O kısa arkadaşlar. Kuzenim yanıma geldi arkadaşlar.
Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft. Kuzenimin çatısını kapatacağız. Hayvanat bahçesi var ya.
Bununla iki video atacağız değil mi? Öbür video atacağız.
Aynen arkadaşlar, bir video atmıştık.
Çiftliği tanıttık. Atacağız.
Onu aynen arkadaşlar.
Çektik atacağız. Bununla birlikte atarız bugün.
Yani iki video gelecek. Sonra benim bölümüme geçip köy yapacağız. Arkadaşlar
Kamera arkası sesler geliyor.
<laughs> evet.
Biraz tartışacağız da.
Çok çok yakından geçiyor.
Arkadaşlar uçaklar geçiyor, ona bakıp geliyoruz. Biraz daha geçiyor değil mi? Çok yakın ama.
Arkadaşlar bildiğiniz kadarıyla biliyor musunuz bilmem ama
Kapat. Biz arkadaşlar Trakya, Edirne, Enez'de oturuyoruz. Yani köyünde. Yunanistan yangını var biliyorsunuz. Uçaklar geçiyor, biz de onları seyrediyoruz. Şu anda arkadaşlar bizim yani biz yangınları görebiliyoruz.
dibimizden.
Yangın dumanlarını.
Enez'de olduğumuz için Enez sahilinden gözüküyor.
İki tane ara var arkadaşlar. İki tane ev var. Arasında bir yangın var. Helikopterler arkadaşlar artık yani son hızlarıyla gidiyor. İtfaiyelere çok teşekkür ederiz. Müdahaleler ediliyor.
Arkadaşlar temin geçti son hızla yanımızdan.
İki tane arkadaşlar.
<clears throat> Bak.
Ya iki tane uçak ne yapabilir ki yani? İki tane uçak hangi birine yetişsin?
Çok yer yanıyor. Bayağı yanıyor.
114 tane itfaiye varmış. Daha çok olsa arkadaşlar bu yangını söndüremezler. Bizim buradan gözüküyor yani.
Bir de rüzgar esiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bir rüzgar var burada. Orada yaz gibi olabilir. Burada bildiğiniz kış gibi rüzgar var. Ama arkadaşlar
Arkadaşlar burada hiç yaz olmadı. Denize çok zor gidiyoruz. Geçenlerde denize gittik.
buzdolabından soğuktu deniz.
Buzluk buzluk. Ne diyorsun ya?
Arkadaşlar lütfen itfaiyeci olan arkadaşlarımız varsa yardımlara gitmesini unutmasın.
Bu ne felaket. Aramızda itfaiyeci arkadaşlar varsa, söndürüyorsa, yardım için çalışıyorsa çok teşekkürler.
Babaları mesela. Çok teşekkür ederiz onlar için. Ama arkadaşlar hayatta sönmez yani bu yangın. Denize kadar gelecek. Denizden sonra diğer dağların hepsi yanacak. Diğer kalan tarafı denize gelecek. Denize gelen tarafı sönecek. Diğer tarafların hepsi yanacak arkadaşlar. Öyle bir şey olacağı kesin yani.
Bir sel gibi bir şey olsa söndürürler de.
Aynı sel gibi bir şey olsa hala yanmaya devam eder bak. Yani bir tane geçiyor sadece üstünden. Arkadaşlar bunları söndürebilirlerse inşallah. Onlara çok teşekkür ediyoruz.
Allah'tan aramızda deniz var. Deniz olmasa biz de yanacağız yani.
Evet arkadaşlar yani geçit olsa, ağaçlıklar olsa, ağaçlık olmasına da gerek yok yani.
Ağaçtan yol gibi, ağaçtan ottan yol olsa yemin ederim yanarız ya.
Yandık. Buraya da gelir sönmez. Belki geçit vardır, geçit vardır ama. Ben bilmiyorum arkadaşlar. Yani burada yaşıyoruz ama yani denizden mi gidiyoruz Yunanistan'a?
Zorlardı.
Denizden gidiş var Yunanistan'a.
Kayıkla biz gitmemiştik onlar. Bir ara.
Benim balıkçı olduğum için teknesi var o yüzden.
Benim babam da polis. Arkadaşlar yani <laughs> ikimizin de babası koşturuyor. Dayım bazen yani Gökay'ın babası bazen yani bir şeyler oluyor. Yani mesela bizim köylerimize yabancılar saldırmıştı teknelerle. Adamların şeylerini, gemilerini koca şey kaldırım taşları ata ata şeylerine vura vura, yani biliyorsunuz tekne taşa vurdu mu çatıt diye ortadan, yani ortadan dedim küçük bir delik açılıyor. Gittikçe daha çok büyüyor.
Şurada var.
Dayımlar da yani dayımın arkadaşları da 60 60 en sonunda bir çökü vermiş arkadaşlar. Sultaniçe limanına gelirseniz <clears throat> görebilirsiniz.
Bir tane gemi var.
O batık gemi.
Ah, bir tane gemi var arkadaşlar. Limana iniyorsunuz. Orada kenara çektiler. Geçen sene biz oraya gece oturmaya gitmiştik. Daha güzel görünüyordu. O parçalanmamıştı. Hatta üstüne tırmanmıştık. Ama böyle dümdüz arkadaşlar yokuş gibi tırmanırken kayıyorduk arkadaşlar. Bir ara içinden fare çıktı. Korktuk çok.
Arkadaşlar onu başka bir yerdeydi o. Onu kaldırmışlar. İçlerinden bir fareler çıkmış arkadaşlar. Hepsi denize doğru koşmuş. Hepsi de ölmüş denizde arkadaşlar. Böyle bir şey yok ya.
Benim babam görmüş hatta.
Arkadaşlar deniz dediğimiz korkmayın yani. Bizim yüzümüz deniz değil. Liman, kayıkların olduğu yer. Ama tabi yüzmeyi bilmiyor, ölüyorlar. Onlar da temizliyor tabii ki de arkadaşlar. Arkadaşlar burada olaylar bitmiyor. Dalgıcın biri dalmış. İki tane dalgıç gelmiş arkadaşlar. Birisi teknedeymiş. Birisi ben dalayım kanka demiş. Tamam. Çok dalga varmış. Çok rüzgar varmış. Birisi teknede beklemiş. Bir saat beklemiş. Adam çıkmamış. Adam artık herhalde yani şüphelenmiş artık. Sonra adam artık sıkıntıdan patlamış. Sonra korkmuş. Ya 2 saat olmuş adam çıkmıyor. 2 saat.
Bir saat demiş arkadaşlar. Bir saatte varırım dışarıdan. Su geçirmeyen saatleri var arkadaşlar herhalde.
Aynen arkadaşlar onların elinde geçti geçirme saatleri var. Dakika tutuyorlar. Arkadaşlar adam artık kafasını taşlara mı çarptı? Yani köpek balıkları mı yedi?
Oğlum köpek balığı o kadar büyük yok ki ya.
Bu denizde köpek balığı var da.
En fazla 5-10 kilo var.
5 kilolar da can acıtıyor yalnız.
Ufak ya.
Gırtlaktan ısırdı mı?
Ha, abartmayayım da 5 kilodan 10 kilodan yukarı yoktu. Babam bir ara 800 metrelere gitmiş. Orada bir tane yakalamış.
Kocaman benim boyumda.
Orada büyük var.
O kadar da uzaklaşamayacak.
Arkadaşlar adam artık kafasını kayaya mı vurdu? Ne yaptı? Dalgadan yukarı mı çıkamadı? Artık soğuktan daldı da nefesi mi kesildi? Yani arkadaşlar böyle şeyler olabiliyor. Lütfen kendimize denizde dikkat edelim. Yani yangın çıkartma olasılığınız varsa da mesela dışarı su dolu pet şişe atmayın. Pet şişe de atmayın. Pil atmayın. Onlar en tehlikeli maddeler onlardır.
Cam daha tehlikeli.
Evet, cam çok yansıma yapıyor arkadaşlar.
Biz arkaya ne kadar cam attık, onları toplayacağız.
Evet arkadaşlar.
Toplayacağız bugün arkadaşlar. Videodan sonra toplarız. Çok attık. Sonra şişelerini içtik içtik attık.
Artık <clears throat> yangın çıktı, akıllandık arkadaşlar. Bir daha atmayalım.
Ya yangın çıkmadı da ufak bir tutuşma gibi bir şey oldu. Artık biri <clears throat> mi yaktı? Ama mahallenin orada kimse yok. Bir tane amca var arkada. O da hep bakıyor oralara. Oturuyor hep balkonda. Neredeyse 7/24 oturuyor.
Aynen.
<clears throat> Dışarı bakıyor. Sonra o dedi birden yangın çıktı gitmiş bahçenin dibinde çıkmış. Yanında teller varmış. Sonra almış hortumu söndürmüş.
Yani arkadaşlar bu anlattığımız doğrudur, haberiniz olsun.
Bize anlattı. Dün mü ne çıktı arkadaşlar.
Aynen.
Ama ufakmış, çok büyük dedi. Büyüse ne olur?
Büyüse Yunanistan gibi bir şey olurdu arkadaşlar. Bizim olurdu oğlum.
Abart ya.
Bizim burası daha otlak.
Görmedim mi? Google'lara baktınız, doğru mu yalan mı bilmiyorum ama o kadar ağaçlık ki bizim şurada arkada bir yerde yansa çok arkada yukarıda orada bir
Orası orman oğlum. Hı. Yunanistan'a doğru değil mi? Orada çok var.
orası bir yansa köye de yayılıyor artık.
Evet arkadaşlar. Ya illa Yunanistan'a birleşecek bir yer vardır. Ormanlar birleşir illa. Deniz o kadar bölmez diye düşünüyorum yani.
Bence bizimle birleşmez.
İlla birleşir yani.
Zor birleşebilir.
İlla köprü gibi bir şey vardır. Ben bilmiyorum çok ama.
Vardır ama betondandır.
Pasaportla nasıl geçiyorlar o zaman? Tekneyle mi? Belki adam tekneyle gitmek istemiyor. Belki tekneyle karşı korkusu var.
Nasıl biliyor musun?
Nasıl?
Gemi <clears throat> benim bildiğim kadar babamlar Çanakkale'ye öyle geçmiş. Çanakkale'den gelip alıyor öyle geçmiş. O zamanlar köprü yokmuş. Bir tane kocaman gemiye bindiriyorlarmış arabayı. Yüklüyorlarmış. Sonra götürüyorlarmış.
Ha. Evet arkadaşlar öyle gemilerimiz var biliyorsunuz. Evet arkadaşlar neyse. Canınız çok sıkıldıysa biz videoyu kapatalım isterseniz.
Abi bir 8 dakika sonra kaparız ya.
Aynen arkadaşlar. Çatı yapıyoruz zaten, bir şey yapmıyoruz.
Bu zaman yarım saat.
Biz muhabbet edelim diye arkadaşlar videoyu açtık.
<clears throat> Arkadaşlar siz eğlenin diye. Arkadaşlar istiyorsanız bilmem şimdi. Birazdan kaparız ya. 3 dakika sonra kaparız.
Evet arkadaşlar. Yorumlara yazın arkadaşlar. Siz nasılsınız? Ben çok iyiyim.
Yunanistan'da yaşayan aramızda varsa.
Aynen yazsın, Yunanistan'da yaşayan veya Yunanistanlı olan arkadaşlarım bize ulaşsın yorumlarda. Onlardan yani Yunanistan'da, hatta şimdi diyelim Yunanistan'da yaşayan arkadaşlarımızla çok üzüldük ve geçmiş olsun dileklerimi. Arkadaşlar sizin de yani Yunanistanlı arkadaşınız varsa siz de dileklerinizi iletin ve ve siz benim Yunanistanlı arkadaşlarınıza dileklerimi iletin lütfen arkadaşlar. Ben her ülkedeki çocukları severim. Yani ben İstanbul'da yaşıyordum. Orada bir sürü Suriyeli çocuk vardı. Ben de onlarla oynuyordum yani. Bazen maddi durumları olmuyordu. Birlikte çerez yiyorduk. Bazen onlara veriyordum. Para veriyordum onlara. 1 lira 2 lira da olsa bir şeyler alıyorlardı. Para üstü kalınca mesela azıcık. Arkadaşlar yardımlaşmayı lütfen unutmayalım.
<clears throat> Çevrenizde fakirler varsa yardım edin.
Aynen.
Yoksul diyelim, daha mantıklı olur. <clears throat> Arkadaşlar biz yavaştan kapatalım. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, videomuza abone olun, like atın, yorum yapın. Görüşmek üzere. Bye bye. Bir dahaki videolar gelecek yakında.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Aynen.